Birçok tanımlaması olsa da bruksizmi basitçe anlatacak olursak dişlerin gıcırdatılması ve dişlerin sıkılması anlamını taşımaktadır. Peki kimlerde görülmektedir? Biliyorsunuz ki İstanbul gibi kozmopolit bir şehirde yaşamaktayız. Dolayısıyla bu şehrin hem güzel taraflarını hem de kötü taraflarını yaşamaktayız. Yoğun iş temposu, trafikte bir yerlere yetişme telaşı, aynı zaman içerisinde bu hengame içerisinde işleri yetiştirme ve bu işlerde başarılı olma üzerimize çok büyük bir stres oluşturmaktadır. Ve bu stresler altında da dişlerimizi sıkmamız, dişlerimizi gıcırdatmamız çok normal bir eylemdir. Dişlerimizi sıktığımızda biz eklemlerimize, dişlerimize ne gibi zararlar vermekteyiz? Dişlerimizin yüzeylerini aşındırmaktayız. Dolayısıyla çiğneme hareketinde etkin bir çiğneme yapamamaktayız. Dişlerimizin yüzeyini aşındırdığımız için dişlerde hassasiyet, diş eti problemleri, diş dolgularında kırıklar, porselen kaplamalar üzerinde kırıklar ve çatlaklar görebilmekteyiz. Peki bunlar hangi belirtiler? Bunlar tesadüfen diş hekimine gittiğimizde diş hekiminin muayene esnasında bize söylediği belirtiler. Peki biz dişlerimizi sıkıp sıkmadığımızı ne zaman anlayacağız? Başa eğer rutin baş ağrılarımız varsa, rutin sırt ağrılarımız, boyun ağrılarımız ve devamlı tekrar eden şikayetlerimiz söz konusuysa birer e, bruksizm hastası olabiliriz. Bruksizmin tedavisi nasıl yapılmaktadır? Aslında bruksizmin tedavisi çok basittir. Diş hekimine gittiğinizde size özel olarak hazırlanacak olan bir plak yardımıyla bruksizmin etkilerinden, baş, boyun, kas ağrılarından rahatlıkla kurtulabilmektesiniz. Peki bu plak nasıl bir plak? Size, sizin ağzınızdan alınacak olan özel bir ölçüye göre basılan, hazırlanan plastik bir aparey aslında. Bunu gece tak, gece uyurken takacak, sabahları ise çıkaracaksınız ve bunu düzenli olarak kullandığınızda üç ay ila altı ay arasında düzenli olarak kullandığınızda bütün bu sırt, boyun, kas ağrılarınızdan, dişlerinizde bulunan sıkıntılardan kurtulacaksınız.